Come on, people, get a move on.
GT yapmak serbest mi? Hayır. Ban sebebi. Direkt ban yiyorsun abi. Taha izliyor musun yayını? Şey diyeceğim. Karşıda Mortis, Buster, Sam tarzı karakterler olduğu zaman birazcık yakın oynayalım. Mortis'e birazcık zıplıyorlar, atlıyorlar falan filan. Duyuyorsan beni. Genelde Grom'a atlıyorlar. Abi GTA ne demek? GTA ne demek? Bilmiyorum. GTA. <laughs> Davar olduk şimdi.
Sweet like candy. Not.
Tan hoş geldin.
What, caramel?
Güzel. Çok iyisin. Arkalıyorum. Dın dım dırı dım dım dırı dım. Abi olay yerine yakındım ya. Niye salmadınız? Köşedeler abi.
Next time, it'll be Chester.
<laughs> Ay kıyamam ona ben. Onu ben öldüreceğim.
Sweet like candy. Not.
Abi karşıda Daryl var. Sıkıntı.
Get a move on.
Barzo var.
Suck on that.
What caramel?
Bir tane daha mermi sıkaydın. Abi bence Mortis atlaması gereken kişileri atlamıyor ya. Mortis'in robotik aradan çıkarması lazım hızlı bir şekilde. Niye öyle oluyor abi?
Time for a lifesaver!
Güzel. Bir atamadık şunu ya. Bir tane vurdum.
Wowsy.
Abi canım çok az ya. Abi sana aboneyim ama bildirim gelmiyor. Bir saniye. Abi Taha canının toplaması lazım. Çok iyisin. Çok güzel abi.
People get a move on.
Sana sabırım tükendi. Haberin olsun.
Don't touch my candies, Chester.
Berk hoş geldin, selamlar.
Smackdown in Candy Town. Sugar Rush Crush!
Çok iyisin abi.
Lousy
Karşıya bir Leon geliyor.
Try my special candy.
Hepimiz bir araya gidersek böyle ayva yeriz mesela. Gel.
Off my sweets. Sugar Rush Crush! Sugar Blast!
Oğlum iki kişiye ulti tutturdum. İkinci ulti de bir kişiye bir daha tutturdum. Adamlar ulti manyağı oldu abi. Ne oluyor? Ne oluyor? Hocam kolaydı. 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 Maç kolaydı abi. Rakip. Abi son maçlar sıkıntı ya. İşte Brock'un aksesuarı olmaması. Oy oy, Taha Demirhan mısın be? Dikkat olun arkadaşlar. Can da olur Alper. Alp can da olur. Oy hocam. Savaş kutusundan Mortis çıkaran Ata Demirhan diyorum. Taha Demirhan, Ata Demirhan, Ata Demirel geldi aklıma. <laughs> Ata Demirel geldi aklıma. Oy, neler yapıyoruz hocam? Neler yapıyoruz son maça? Son maça hızlı girdik. Son maça hızlı girdik abi. Geldim bir dakika. Hocam bana bırakaydın ya. Arkadaşlar. Bir seviye 750 kupa. Magma Mandy hayırlı olsun. Sevgili Taha Demirhan. <laughs> Ata Demirel diyordum az kalsın. Kendisine teşekkürler ediyoruz. Şöyle profilini göstereyim. Sevgili Alp'e de buradan selamlar olsun. Ellerine emeğine sağlık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.